Bu gece seni bir yere götüreceğim oğlum yemeğe dedi. Peki efendim dedim. O gün elhamdülillah Kırklar sofrasına dünyevi olarak ilk defa girdim. O akşam Birler, üçler, yediler, kırklar diye daha önce bahsediyorum. Dünyada yaşayan 1, 3, 7, 40 var. Bunlar zamanın manevi yöneticileri. Dünyada yeryüzünde yaşayan o kırklar sofrasındaki bugün Ali'ye gereken anlattı Efendimiz. O arkadaş dedi, Ali Efendi şu anki ortamını biliyor mu? Ne dedim abi bilmiyor. Hacı abi manevi ortamından haberin var mı? Gerçekten bilmiyor dedi. Nasıl dedi, denizin içerisine bir taş atarsın ya dedi. İşte o taşın dalga dalga halkacıkları olur ya dedi. İşte o halkalar gibi üst makama çıktın haberin yok. <laughs> Allah'ım hamdolsun dedi. Başka bir tarif yaptı. Kabın içinde su var ya dedi. Yine taş atarsın. Bardağın dibinde böyle halkacıklar var. En üst makam. İlkine işte orada üst makama geçtin dedi. Hamdolsun dedi.